Bugün kapalı hava, atıp nara, çıkacağım daha. Üzüntü kaplı yara, kalkıp ayağa, olacak daha. Üçe altı kala, farklı kafa, biçmem paha. Düşünce tatlı falan, akla yatan yalan bayağı. Var birkaç hedefim, çoğu kez denedim. Denemelerimin sonucunu baştan görmedim. Benim hatam neydi? Bulamam eminim. Kara kedinin pençelerini suratımda hissettim. Ama biliyorum biliyorum zor bunlar, gerekiyor artık bir yol bulmam, çok buhran. Bu kulvarlar edecek sanki beni yuvamdan. Bu aptal, çekme beni kolumdan, durmadan. Gecikti tarihinde gelmedi update'im, sabrettim. Geceleri zar zor sabah ettim. Çoğu katil rüyalarıma konuk oldu. Ben de uzaktan seyrettim. Koskoca dehliz ben de altından geçecektim.
Bir an için ayaklarımın işlevini kaybettim. Düştüm uçurumdan, gördüm kendimi. Yere düşen kan tanesi benim değildi. Aradım uzay boşluğunda her gece kendimi. Bir an için ayaklarımın işlevini kaybettim. Düştüm uçurumdan, gördüm kendimi. Yere düşen kan tanesi benim değildi. Aradım uzay boşluğunda her gece kendimi.
Beynim durdu dedi yoruldum, sorunlu günlerimden o sorumlu. Olsun kusursuz günlerimde yardımcı oldu. Aklımda bulunsun, buzun üstünde kalamam oğlum. Hem olumsuz hem de doğruyu buldum. Anlamadım birkaç cümlenin içeriğini, biçeceğini hiç düşünmemiştim. İşin piri değilim o yüzden iyi biri gibi dolaşamıyorum. Çünkü benim dinim artık almak istemek pastadan dilim. Kapalıyız dedi, girmemi istemedi. Dedim üç dakika ver bana yeter, hatta iki, her şeyim acil olana kadar değil önemli. Ama bu sefer durumuma dahili biri ilgilenemedi. Terk et kendini, belki bulursun yeni bir görev. Mekanik olan sevgiye geliştir refleks. Etme test, yanında olanı tut yanında hep. Onların da günü gelecek, tutma mercek. Üstüme çöktü bir yorgunluk, ben bu muyum? Görsel hafıza kötü, bulama doğruyu. Doğrult kuruyu, solu dumanı. Unuttum doğumumdan beri olan kuralı. Değil tutarlı söylediklerim bulanık. Suçlusu ben değilim, umarım hava kararır. Karadır hayatımın çoğu zamanı. Oldum olası sevemedim salak insanı. Ya ya.